Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım sevgili yengeçler, bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Yengeç ruh halin nedir? Sevgili yengeç burcu, yengeç bayanı, bir bilinmezdesin. Sanki böyle e, bir şeyler düşünüyorsun. Kafanda şüpheler var. Bazılarınızda inanılmaz bir relax durumu, bir dinlenme halindesiniz. Böyle bir derin düşünceler, kendinle baş başa kalmalar. Bu sıralar haftaya böyle başlamışsın. Yakın çevrenden bir erkekten ayrılmak, e, yuvandan uzaklaşmak ya da uzun süredir ayrı kaldığın bir insandan tekrar aklına gelmesi, bir duygusallık yaşayabilirsin bu hafta. Ee, mücadelen varsa mücadeleni kazanıyorsun. Yani senin alaşağı etmeye çalışsalar da sevgili yengeç, özellikle iş hayatında, ama sen yine mücadele ederek bu duygudan kurtulmayı başarıyorsun. Geçmişteki e, günleri düşündüğün zaman güçlü bir erkek, güçlü bir erkeğin varlığı, onun maddi durumu, manevi durumu, babanız olabilir, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Hani o eskiden böyleydi, bana çok iyiydi, sevgi doluydu, şimdi niye böyle diye düşünebilirsiniz. Bu yüzden biraz karamsarlık var. Bu yüzden biraz kararsızlık çekiyor olabilirsiniz canlarım. Çalışan yengeçler, işinizden takdir görebilirsiniz. Bir yer değişikliği gündeme gelebilir. Bir nikah e, tarihi alınabilir. E, bunlarla ilgili bir yoğunluk gözüküyor. Deniz aşırı yollarla bağlantılı yengeç beyleri, bir iş teklifiniz var. Şehirler arası yolculuklar, yurt dışı bağlantılı yolculuklar gündeme gelecek. Ve işinizle ilgili, kendi işinizse başka bir şube mi açacaksınız? Ya da işte diyelim gıda sektöründesin de tekstil sektörüne mi dönmek isteyeceksin? Böyle bir döngü içindesin. Ee, dışarıdan göründüğün zaman tembel, kendi halinde, oh kimseyle etlisi, kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyor denen bir ruh halim var ama aslında öyle değil. Kendi içinde kavgalarım var sevgili Yengeç Burcu. Çok yakında eline bir miktar e, para geçecek. E, bir yüklü para da olabilir bu bazılarınız için. İyi değerlendirin, har vurup harman savurmayın diyeceğim. En büyük korkun ihanete uğramak, en büyük korkun yarı yolda bırakılmak, en büyük korkun yalanlar. Böyle bir yüzleşme yaşayabilirsin. Dediğim gibi eğer bu ilişkindeyse, evlilik hayatındaysa bıçak gibi kestirip atabilirsin.
Ee, bir bazı yengeç bayanları kendi emeğiyle bir şeyler yapabilir, kendi halinde uğraşıyor. Hatta üzgün, böyle evinin bahçesi olan, balkonu olan, oturmuş derin düşünceler içinde çocuklarıyla ilgili, hanesiyle ilgili bazı düşünceler içinde olabilirler. Yengeç beyleri, kısmetli bir e, söz, dönem size başlayacak. İşle ilgili bir e, yoğunluk olabilir. Belki bulunduğunuz yerde değil de başka bir yerde, başka bir şehirde onu da iş için gidebilirsiniz, söyleyebilirim. Gelişen maddi olanaklarla maddi sıkıntılarınız bir nebze olsun gidecek, bitecek. Birazcık bireysel yalnızlık var bazılarımızda. Dinlenme ihtiyacı duymuş ve kendini eve kapatmış olabilir. Birazcık sosyalleşebilirsin sevgili yengeç. Bir kutlama var. Bir bebeğin haberi, bir bebeğin doğumu, bir bebeğin yaş günü vesaire. Bir kutlama olacak. Bir ev alma durumu söz konusu olabilir. Belki günlerdir bu konuşuluyor da işte eşinizi mi ikna edemiyorsunuz ya da siz mi karar veremiyorsunuz bilmiyorum ama apar topar bir ev taşıma, ev alma durumu var. Sevgili yengeçler, cömertliğiniz üzerinizde bu hafta. Ee, mutluluk verici gelişmeler olacak. Dediğim gibi ilişkinizi yargılayabilirsiniz. Evet, pamuk geldi ablaları. İlişkinizi sorgulayabilirsiniz. Çok fazla fevri davranmayın. Bırakın her şey olacağına varır. Küçük küçük hediyeler alabilirsiniz. Küçük küçük kısmetler gelebilir size. Parayla ilgili olumlu gelişmeler gözüküyor. Taban ağrıları, ayaklarınızla ilgili, bacaklarınızla ilgili ağrılar gündeme gelebilir. Varis sıkıntısı varsa bazı bayanlarda bundan dolayı sıkıntı içinde olabilirsiniz. Evet. Yeni bir evlilik gündeme gelecek. Bir yengeç bayanı veya yengeç erkeğiyseniz bir evlilik gündeme gelebilir. Hayatınızda büyük değişimler söz konusu. Dediğim gibi birlikte olduğunuz insandan ayrılabilir ya da evliliğe devam edebilirsiniz. Bir e, ikilem içinde kalma durumunuz var. Bir okulda mı işe başlayacaksınız? Bu bir üniversite olabilir, bir orta öğretim e, merkezi olabilir. Böyle bir yerde bir işbaşı, bir teklif gelebilir. E, olumlu da olacak. Yani maddi yönden de rahatlatacak sizi bir eğitim kurumu. Sevgili yengeç beyleri, bir alışveriş yaptınız, dolandırıldınız mı ya da böyle sahte e, sağlam bir mal mı vermediler? Bunun yüzünden bir karakolluk olma durumunuz söz konusu.
Ama kurtulacaksınız. Yani size bu yala, hileyi hurdayı yapan her kimse belasını cezasını bulacak. Ee, büyü, nazar etkisinde olabilirsiniz. Bir erkek ve iki kadın. Birlikte olduğunuz erkeğin hayatında başka bir kadın olma olasılığı var. Siz de bunu düşünüp kendi kendinize stres yapıyor olabilirsiniz. Evet yengeçler, kafa karışıklığı var, duygusallık var ama bunun ötesinde de büyük bir rahatlama var. Hafta sonu sizler için bu hafta gayet olumlu gelecek. Hem maddi hem manevi yönden bir olumlu var. Zafer kılıcını çekmişsin, istediklerini elde ediyorsun. Hukuksal bir süreç var. Bir mahkeme sonucu bekleyebilirsiniz. Bu mahkemenin arkasından da bir miktar para geçecek elinize. Çok uzaklardan, sevdiğiniz bir insandan güzel bir haber alacaksınız. Bir de kilo verme, işte fiziğimi düzeltme gibi bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Bu hafta buna karar verebilirsiniz. Hayırlısı olsun canlarım. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese ilk olarak. Ayşe Abla Official bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Evet, bir hafta on gündür yoktum ki benim de kendi sıkıntılarım vardı, işte uğraşlarım vardı diyelim. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermeyi ihmal etmeyelim. Sahiplenelim. Kesinlikle parayla hayvan almayalım. Kendinize iyi bakın, güzel bakın, çok dikkat edelim. Çünkü gerçekten mutos, mutasyonlu virüs arttı deniyor. Bu koronadan maalesef biraz daha uzak kalmamız için kendimize dikkat etmemiz lazım. İnşallah her şeyin en güzeli sizlerin olur. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.